Promosyon alabilir miyim diye soruyor. Hocanın birisi al diyor fetva veriyor. Birisi alma diye fetva veriyor. Şimdi bu nedir? Ben söyleyeceğim size. Şimdi bankalar ayın on ikisinde yatar memurun maaşı on beşinde alır. Üç gün parayı kullanıyor banka. Her ay üç günden bir senede otuz altı gün kullanmış oluyor. Oraya bir taahhüt verirsen, ben üç sene senden alacağım maaşı diye bankaya bir taahhüt verirsen, banka senin paranı üç buçuk ay kullanmış oluyor bu üç senede. Üç buçuk ay kullandığına göre sana dört yüz lira, beş yüz lira her neyse bir para veriyor. Faiz olarak veriyor bunu. O üç buçuk ayın faizi. Faiz yasaktır efendim, alınmaz. Ama buna faiz demiyorlar, promosyon. Banka kendi veriyor. Sen şart koşmadın, bir şey yapmadın. Bazı hocalar diyor ki, sen bunu diyor, almazsan bankayı güçlendirmiş oluyorsun, onun için alacaksın diyor. Ben almayacaksın diyor. Alamazsın diyor. Aa, hocalar itiraf etti değil mi? Efendim bakın, onun fikri bankayı güçlendirme, faiz yuvası olan o bankayı güçlendirme, al oradan diyor. Al bir fakire ver. Ben de diyorum ki faizi al da fakire ver, kimse diyemez. Niye? Banka bunu faiz olarak veriyor sana. Bankanın parası o, senin paran değil ki. Sen kendi maaşını gününde hemen çek, al, orada durdurma. Elinden gelse oraya hiç koyma. Ama devlet oraya yatırıyor. Ha, oradan alacaksın maaşını, durdurmayacaksın orada. Ama bankayı güçlendirmeyin deyip de bankanın parasını alacaksan, o zaman diyorum ki ben, Kalaşnikov silah getir iki tane, biri bana biri sana, gidelim o bankanın bütün paralarını alalım. Ha? Güçlenmesin banka. Ya bankanın parasından bana ne? Ben para koyup da güçlendirmiyorum ki bankayı. Faizi almadım diye ben güçlendirmiş mi oluyorum onu? Bankadan faiz almadığım gibi. Paramı oraya yatırır da orada bekletirsem ha, bankaya yardım ediyor olur. Ama ben bekletmiyorum ki. Maaşım yattı mı hemen alıyorum.
Elimden geldikçe orada bırakmıyorum. Ama faizi al diyemem. Yarın ahirette Mevla sorarsa, faiz aldın mı kulum? Ya Rabbi ben işte fakire verdim filan. Ya aldın mı onu soruyoruz. Aldın mı? Aldım ya Rabbi. Ben alma demedim mi? Niye aldın derse ne diyeceksin? Onun için ben diyorum onu almayın. Ama bir hoca efendi diyor ki onu alacaksın, fakire vereceksin. Bankayı güçlendirme diyor. O, o hocanın yorumudur. Hocalar böyle ihtilaf edebilir mi? Edebilir. Bu da olur. Sen işin sağlamlığını öğrenmeye çalış. Anladın mı? Biraz da sen, Allah akıl vermiş sana. Sen de biraz düşün. Faiz alabilir misin? Faizi Allah yasaklamıştır. Faize son veriyorsanız verin, vermiyorsanız savaş ilan edin bana diyor Mevla. Faizden kaç arkadaş. Faiz korkusu var mı? Kaç oradan, kaç. Faize girme. Ben işi sağlam tutmaya çalışıyorum, öbürü de öyle diyor. Şimdi burada bazı böyle ihtilaflar çıkabilir. Bir, ikincisi bir de bilgisizlikten çıkabilir. Onun için midesi ağrıyan bir adam dişçiye gitmez. Dişçiye gidersen olmaz. E, beyin cerrahisine gideyim, beynimin içini biliyor da midemi niye bilmesin? Böyle diyebilir misin? Veyahut da derinin üzerinde bir şey var, bir arıza var. Dahiliye doktoru benim karnımın içini biliyor da bu derinin üstünü niye bilmesin diye gider misin? Yok canım, dahiliye bilmez onu, cildiye gideceksin demez misin? Peki fıkhi konuyu bilmeyen bir hocaya niye gidiyorsun? Ha, başka şey soracaksın, sor git hocaya. Hocadan öğren bazı şeyleri. Tamam ama fıkhi konu ayrı bir konudur. Buraları unutmayalım. Okula gittiğin zaman matematikçiye sen git de Türkçe öğren der misin? Matematikçiden matematik öğrenir. Kimyacıdan kimya öğrenilir. Canım bu kimyayı biliyor, Türkçeyi daha iyi bilir diye Türkçe öğretmenliği yaptırır mısın ona? Yok. E bunları anlıyorsun da İslamiyet'i niye anlamıyorsun? İslamiyet'te de fıkhi konu ayrıdır, tefsir ilmi ayrıdır. Hepsinin ayrı ayrı konuları vardır.
Onun için hangi ilimle meşgul oluyorsa bir hoca o ilmi iyi bilir. Birisinin hitabı kuvvetlidir, güzel vaaz eder, birisi de fıkıhi konuyu bilir. Bunlar farklı olabilir. Biraz hocaları da güzel anlamanız lazım, ona göre sorun. Böyle her gördüğün hocaya hemen sorarsan fıkhi konuyu, hoca da ben bunu bilmiyorum demez de sana bir fetva verirse olabilir bunlar. O zaman hocalar arasında birlik yoktur diye yanılırsın. Böyle yapmamak lazım. Evet.